Ananı sikeyim, çok kötü oldum dur. Ya sen var ya ölümü hak ediyorsun ya birader. Öl ya kanka. Öl senin ben ananı Aa tamam. Ya sen nasıl bir şerefsizsin ya. Gördüğüm en sağlam askerlerden biri ya. Only up. Durmadan yukarı mı çıkacağız bu oyunda? Makarası bu mu?
Oh, don't look up. We need to get to the top. I'm sure we'll make it.
O ne oğlum öyle?
I wonder what awaits us there?
Sesim deton oldu lan.
The unknown is frightening.
Start. Aa, buralardan kendisi tutunuyor. Tamamdır. Aa. Buradan böylelemesine buraya çıksak acaba ne olur? Şunun zirvesi neresi acaba? Bir çıkalım bakalım. Nereye kadar çıkacağız? Gidiyorum ha. Bayağı da yukarı çıkıyorum şu an. Evet, bir yol buldum gibi. Harbiden bir tane yol buldum. Ne kadar geri zekalı bir şarkı. Lütfen bu şarkıyla birlikte bir yere çıkacağım. Abi şu güneş var ya, gözüme durmadan vuracaksa yarrağı yedik.
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid. You can always repeat. We learn from our mistakes.
Safe alabiliyoruz mu peki? Chat. Safe yok mu ne? Nasıl safe yok? Of. Tamam. Abi ne yapacağız biz? Abi acaba yanlış yerden mi gittik ya? Ben şu boraya çıkayım. Tamam. Burası daha mantıklı gibi geldi bana.
Oo.
Abi güneşi sikeceğim şimdi.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ah. Şuradaki boraya mı atlamam lazım acaba? Buraya varmak için. Okey. Oğlum ne kadar riskli bu oyun ya.
Zıpla şuraya. Ondan sonra buna zıpla. Tamamdır. O borudan da şuraya gideceğiz. Abi çok geriliyorum şöyle. Borunun üzerinde abi. Bir milim böyle bir bacağım sağa kaysa bütün oyun piç olacak. Bak kayıyor da. Nereye gideceğim? Oraya mı gideceğim? Şu boru beni inşallah böyle bir... Abi şu güneş. Abi git kurban olayım ya. Harbi kurban olayım, çık hayatımdan be oğlum. Tamam. İyiyiz. Kötüydü az önce.
There is something strange going on with this world, though there has always been something wrong with it. What everyone clung to, the stability, has been shaken. Maybe this is a chance for me.
Ben neyim ben? Oyunda neyim abi? Ben bir de niye tepeye tırman? Bak oğlum zıpla şuraya, aptal aptal hareketler yapma. Zaten gerginliğin ortasındayız. Tamam abi, buraya kadar çıktık. Bu ne? Tamam güzel. Anladım. Tamam güzel. Tamam, anladım.
The railroad was opened here 120 years ago.
Tamam, ufak ufak.
My grandfather worked here. I often went to see him. My grandfather worked here for 60 years, and then he died.
Aşağı atla çok epik olur. Baksana oğlum uzaklığa. Kanka buraya kadar çıkmışız ya. Buradan sonrası yakışmaz aşağı atlamak. O ne orada? Abicim bu nasıl yollar ya bunlar abi? Neler yapıyorsunuz ya? Bu buradan oraya kadar zıplar mı? Hesap ettim, zıplıyor. Harbiden zıplıyor bu arada. Cidden zıplıyor. Ama bak çete şu an baktım amına koyayım, bütün içim göt gibi oldu şu an. Tamam abi oradan gitmeyeceğim. Yine aklımı çeldiniz ya.
Go with friends. If you want to go far, go alone.
Tamam. Nereye götürüyor bunu it oğlu it? Nereye gidiyorum ben? Çok iyi. Güzel.
From here, you have a great view of the favelas. This is where everyone lives in poverty, which is hard to get out of. This is where my whole life and the lives of my goddamn parents have been.
Güzel.
You won't make it. You're a weakling and life is there.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
You have to seek happiness there.
Kendine iyi bak.
Get a job in the favelas and live there.
Eyvallah, teşekkür ederim buraya kadar getirdiğin için.
There are many like you.
Canımsın. Tamamdır abi. Tren makarasındayız yine, tepeden böyle gideceğiz. Güzel. Yürüme sesi bu arada hiç rahatsız etmiyor. Normalde oyunlarda böyle ayak seslerinden hiç haz etmem ama bu oyundaki ses beni hiç rahatsız etmedi yani. Gözüme çok güneş geliyor, sadece bir o problem var. Ne yapacağım? Bayağı çıktık oğlum çıkabildiğimiz kadar. Güzel. Ulan nereye gideceğiz acaba? Burayı mı takip edeceğim? Galiba şu yeri takip etmem gerekiyor da. Orayı nasıl yapacağız acaba? Şu an onu merak ediyorum.
My father worked here as a driller, and he always smelled of fuel oil.
Şu taraftan gideceğiz ya.
I was afraid of him and hoped that one day he wouldn't come back from work. He drank a lot and often beat my mother and me, but that's in the past.
You'll never make it to the top. You'll never make it, you bastard.
Tamam.
Oh, I'm still scared of him.
Chill şarkı patlat. Kanka ne şarkısı ya oğlum, full focus. Eyvah eyvah. Atlarsın lan buradan. Tamamdır. Hemen amına koyayım. Mekanik gibi senin var ya, ben amına koyayım. Oy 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 oy, amına kodumun oyununa bak. Abi kurban olayım tut. Yalvarırım bak. Buralarda düşersen var ya çok büyük küfür ederim. Oh! Tut. Elim ayağım kesildi ya. Yapacağınız mekanikleri sikeyim sizin gibi oyunun. Oh, nabzım düştü az önce. Vallahi nabzım düştü. Ananı sikeyim, çok kötü oldum dur.
Tamam. İyiyiz. Bak şu anlık hiçbir problem yok. Şuraya zıplar mısın? Zıplarsın. Helal olsun sana. Bravo. Nereye gideceğiz? Tepeye çıkacağız. Tepe nereyi gösteriyor? Aptal aptal müzikler verme. Aptal aptal müzikler verme. O tepeye ben nereden çıkacağım ya? Şu karşıya atlamam gerekiyor. Of. Sana ben yandım diyemedim of. Sakinim. Hiçbir şey yok. Şöyle açayım Red Bull'umu. Şöyle bir yudum alayım. İstediklerine verme ona Ebo. İstediklerine verme ona Ebo. İstediklerine verme onlara. Şu an rage geçirmeni istiyorlar. Ana avrat küfür etmeni istiyorlar. Vermeyeceksin oğlum istediklerini. Şaşıracaklar hadi. Hadi oğlum. Hadi. Ne yollardan geçtik, bu yollardan mı geçemeyeceğiz hadi. Bir şeycik olmaz. Mesele defalarca kez yere düşmek değil. Bir kere olsun ayaktan yere kalkmak. Bu yüzden mücadelene devam ediyorsun oğlum. Olur böyle şeyler. Böyle şeyler olabilir. Sıkıntı yok. Olsun. Değil mi? Kazanıyoruz. Güzel. Beğendim bu mekaniği. Güzelmiş. Bak buralarda mesela yürüyeceğim baba. Bak oh. Buralarda mesela yürüyoruz arkadaşlar. Aa ya sakin. Yalnız karakter bak dümdüz giderken bak kendini sola atıyor. Fark ediyor musunuz? Bak bak. Bak dümdüz giderken sağa sola falan atıyor. Oğlum it oğlu itler ne oyun yapmışlar ya. Tamamdır. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Nereye atlayabilirim en mantıklı olarak? En mantıklı olarak şuraya atlayabilir misin? Tamam. Çok güzel. Abicim çok zor, çok zor ya. Dream on. Tamam. Tutun şuraya. Tamam abi. Zıplama mekaniklerini nereden nereye kadar zıplayacağını artık çözdüm. Aa tamam.
<laughs> Buradan buraya zıplarsın artık. Bak burada, hemen burada. Sana ben yandım diyemedim of. Güzel diyemedim. Buradaydık değil mi?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Geldik yine. Aa, geldik. Kral selamun aleyküm. Hanginiz yayın açtı? Buralar çok zor abi. Tamam. Tamamdır paşam. Şimdi burada abi bizim lanetlendiğimiz yere geliyoruz bak.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Abi burada zıplaması gerekiyor ya. Oh! Zıpla buraya, tutun. Tamam. Tamam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tut. Yalvarırım slow motion'u tut. Uf. Abi beynime kan gitmiyor artık. Oh. Tamam. Yürüdüm buraya kadar. Eyes on me. Böyle böyle dedi da. Şarkı buranın en önemli makarasıydı. Kapattık onu. Ya onu kapatmayacaktık ya birader. Onu harbi kapatmayacaktık ya. Eşekliğimiz tuttu yine. Hadi bir kere daha yaptım, bir kere daha yaparsın. Kafam 24, 24, 20. Yalanlar boğazıma kadar geldi. İki duble rakı acı geçti. Oh my god. Tamam, oh. Tamamdır.
Oh my god. Sakin bir sabahın şafağında hayatıma devam ediyordum. 20 kere kayadan düştükten sonra aşağıya düşmemek için elimden geleni yaptım. Uzaklara doğru bakıyorum da gördüm en sikik salak rüyalardan biri. Böyle varoş bir aptal bir orospu çocuğu olduğum için kendimden özür diliyorum. Daha mantıklı rüyalar görebilirdim. Belki bir filin üzerinde koşabilir. Belki bir zürafa ile birlikte arkadaş olabilir. Belki bir köpekle konuşabilirdim. Ama ben mal bir orospu çocuğu ve uyuşturucu tacirinin aptal evladı olduğum için bu tarz rüyalar görüyorum. Ne de olsa ben bir embesilim. Korku oyunu değildi mi lan bu? Oğlum bizi niye buraya getirdin ya? Gir en sonunda, ondan sonra sağ yap abi, tamam. Ha eyvallah. Tamam. Vay be. Bu şey değil mi? İsmini unuttum.
Oo.
Aynen.
Aşığı da hiç şaşırmadım.
Yukarıya bak. İçin gördüğü hayallere bak ya. Tam bir gerizekalı çocuk.
Oo.
Çocuk embesil arkadaşlar.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Bunu bilmeniz yeterli. Tutun bak. Eşeklik yapma oğlum. Tutun ya. Bu ne?
Oo. Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Ne oluyor? Oh. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Oo. Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Hayır, çıkartacak beni bu. Hayır, bu beni oraya götürecek. Hayır abi, bu beni götürecek oraya. Hayır, amına koyarım bunun. Ya ne yapıyorsun ya? Burada ne işin var benim orospu çocuğu? Ben zaten buradan geldim ya. Ya ben zaten bununla geldim ya. Ya sen nasıl bir şerefsizsin ya. Abi beni bir illüzyona soktu böyle, sanki böyle mantıklı bir yere götürüyormuş gibi hissettirdi kendini. Güven verdi. Soktumun drone'u. Ben de atlamak istemedim, ne bileyim yani. Atlayasım gelmedi üzerimden.
Nerede atlayacaktık acaba? Abi küçük bir atak geçirdik bu arada. Altımız bomboştu. Bak küçük bir atak şu an var ya, çok önemli bir... Yanlışlıkla elim bir space'e bastı. Kendi rüyamda bu kadar korkmamışım. Evet ya, aptalın rüyası geriyor ya. Buradan en mantıklı gidiş yolu şurası abi.
It's a strange feeling. I've never been this far away from home.
Teşekkür ederim. Eyvallah canım, sağ olasın. En azından o az önceki drone gibi piç kurusu değilsin. Teşekkür ettim, sağ ol. İtin evladı bizi gitti geldiğimiz yere götürdü ya.
Oo.
Oyunun sonunda uyanırsak kafasına vurarak uyandıracağım. Tamamdır mesela benim gerizekalı aklım yine. Neden mesela bilinçaltım beni buraya yönlendiriyor yani mesela merak ediyorum ya. Tamam. Şuraya gitmemiz gerekiyor abi. Burası bizi bir yere götürecek. Ama nereye götürecek?
What a person really needs is not a state of peace, but the striving and fighting for some worthy goal.
Hadi. Okey. Abi düşeceksin ama. Düşeceğim zaten kardeşim. Belli zaten. Bu zaten belli. O zaman seni öldürmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Çok güzel. Buraya çıktık. Kızdırdı beni var ya, çok kızdırdın şu an beni var ya. İnanılmaz kızdırdın beni ya. Beni gerdin birader. Benim son raddeme yaklaştın yani şu an var ya. Aa, böyle iliklerini 3'e 5'e bölerim. Oo, oo, nasıl delirtti var ya beni. Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım? Ha, ne yapacağım, ne yapacağım? Buradan gidemeyeceğiz. Ya nereden gideceğiz ya? Atlama dön, doğru yerdeydin. Atlama mı? Doğru yerdeydim. Buga girmiş, bir daha dene. Tamam. Okey. Dinliyorum seni Ejder. Gördüğüm en sağlam askerlerden biri ya. Sabır taşı. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Küfür edeceğim. Bak. Aa, ne yaptın lan? Aynen giderim oraya kardeşim. Aynen. Aynen. Atom fiziği aynen. Uzay madenciliği aynen. Aynen giderim oraya. Çok görüyor. Çok beklersiniz. Soktumun drone'u. Kurye gibi pezevenk. Aynı verdiğim siparişler gibi yanlış yanlış getiriyorlar durmadan. Şükürler olsun. Çok aman aman bir yere düşmedik beyler.
Abi nasıl olabilir? Böyle bir şeyin mümkünatı ne? İhtimali ne bunun ya hayattaki? Varsayımı nedir hocam bunun? Gecenin bir vakti kim dedi o Insta'dan sen bu oyunu seversin, sen bu oyunun bağımlısı olursun. Hangi manyak, hangi ruh hastası acaba? Onlar böyle Instagram'larına bakmıyor. Baba Joe. Baba Meksikon. El Salvador dur ha. Nice. Oh my god. Ah, ah. Tamam güzel. Ben bu karşıdaki eve mi gideyim? O ev değil mi? O ev doğru baga mı girdi? Tamam. Bana bunu söyle yeter, işeyip geliyorum. Şurası çok stresli sadece. Sadece şuraları stresli arkadaşlar. Başka hiçbir problem yok. Problem arz eden bir yer yok. Şuraya bir hızlı jump attık mı? Tamamdır. İstediğimiz rotasyona geldik. Tamamdır. Şimdi.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Harbiden bug'a girmiş yalan. Vallahi de bug'a girmiş. Ben inanmıyordum. Beni trollüyorsunuz zannediyordum içten içe. Ayıp ediyorsun. Özür dilerim Ejder'im, özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Hakkını helal et kardeşim benim. Küstüm. Özür dilerim chat. Özür dilerim. Ama abi ilk başta da şey dediniz ya. Kaydetme vardır, ıvır var, zıvır var. Trollediniz. İnsan ister istemez bir geriliyor, anladın mı? Güvenemiyor yani. Oluyor böyle şeyler ama siz yaptınız yani bunu da. Siz de benden özür dileyin. Aşağı atlarım dile. Dile. Dile atlarım. Harbi atlarım bak, hiç şakam yok. Özür dilerim. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Özür dilediğimizi sanıyorum al mı? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Oh. Oh var ya. Götümün deliğini az önce öyle bir sıktım ki içime sıçtığımı zannettim. Çok kötüydü. Bak bir sıktım. Harbi gerildim az önce. Oh. Aha. Uzay fiziği. Uzay mekaniği. Burası zor.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Of.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
En mantıklı yer neresi? Allah'ım ne olur yardım et. Kafayı yemiş bu <coughs> Neredeyim amına koyayım? Alt F4 yok yok. Allah çok şükür sabrımız var. Sabrımız var chatim. Sabrımız var kardeşim benim.
Bir Ebonivon aşığı daha
<laughs> Gerizekalı gerizekalı rüyalar görüyorum. Durmadan yukarı çıkıyorum. Oyunun sonu şey, çatal bıçak seti verip de götüne hupalupa'dan altın kaplama sünger sokuyorlar. Ne bileyim ben, oyunun sonu ben de bilmiyorum. E abi. E oğlum. Burada bug'a girdim deme. Gerçekten kırırım bu boynunu. Hah. Okey. Oh, ödüm patladı. Çok kötü bir senaryo çünkü oradan çıkamaması. Özel mülkiyet. Özel mülkiyeti siktim, öldü. Peki sormazlar mı o amına kodumun ailesine bu çocuğun burada ne işi var diye? Sormazlar. Sormazlar. Senin gibi oğlanı seni Allah belanı versin. Ya sen var ya ölümü hak ediyorsun ya birader. Öl ya kanka. Öl, senin ben ananı sikeyim. Öl lan. Düş lan. Düş, nereye kadar düşüyorsan. O çocukların oyun parkına düşeceksin, senin ananı sikerim. Senin ananı sikerim, oyun parkına düşeceksin.
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid.
Sometimes, sometimes, sometimes.
You can always
Siktir git ya. Gerizekalı seni.
Kırmızı takım önde, kazanıyor. Kurt vuruşu. Uzman kurt.